Biz mutfakta çok eğleniyoruz. Birlikte yemek pişirelim. Elleri yıkayalım, önlükleri giyelim. Tarife bakalım, malzemeler alalım ve başlayalım. Mini Mutfak. Merhaba, Mini Mutfağa hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız?
Muzlu süt yapacağız. Ama neyin içine koyacağız muzlu sütü biliyor musun? Buradaki ananasın içine koyacağız. Yapmaya başlayalım mı?
Ben istiyorum.
Tamam, sen muzları soy, ben de ananası keseyim.
Atar mısın anne?
Yardım edebilirim tabii ki. Şimdi kendin soyabilirsin.
Sen de annesi kes, ben de mutlu keseyim.
Tabii ki. Sen önce bir muzun tadına bak da güzel mi? Hı hı.
Sonra mutlu keseyim.
İçini güzelce oyacağız. Hı. Tamam. Evet, sen de küçük parçalara bölebilirsin. Evet, dilimlediğim parçaları bunun içine atabilirsin.
Şimdi ne yapacağız?
İçine süt ekleyeceğiz.
Ben ekleyeyim mi?
Tamam, bal da ekleyelim. Hop, evet. Şöyle açalım. Sık bakalım içine. Şöyle, bak şöyle tutalım. <laughs> Tamam. Bütün malzemeleri koyduk. Şimdi karıştırabiliriz.
İşte muzlu sütümüz hazır. Neredeyse hazır. Sunum yapmamız lazım. Ananasın içine dökelim.
Hadi ederim.
Evet, süsleyelim. Bak şuraya batırabilirsin. Evet, bu bir tekne dümeni. Buraya takabilirsin. Yanına. Bu da bir ahtapot. <laughs> İki tane de bundan takalım. Nereye takmak istiyorsun? Evet. Derin, sence bunu nasıl içeceğiz? Bir şey eksik değil mi?
Evet.
Pipet olabilir mi?
Olur.
<laughs>
İşte burada.
Açalım.
Ana bu benim.
Tamam. Sen mi açmak istersin? Tamam.
Senin anneciğim. Buradan atıyor.
Yardım edebilirim istersen.
O benimki.
Sen morda mı içmek istiyorsun? Bak pipetin ucunu böyle düzelt. Evet. İşte muzlu sütümüz hazır. Siz de evde deneyebilirsiniz. Görüşürüz. İç bakalım, tadına bak. Nasıl? Ben de içeyim, merak ettim. Çok güzel. <laughs> Derin de çok beğendi herhalde, bırakamıyor. Güzel mi? Hı hı. <laughs>
Çok güzel olmuş. Bye.
Bay bay.